Merhaba arkadaşlar. Standart Türk Klavyesi dersimizin sekizinci videosuyla birlikteyiz. Bugünkü dersimizde C, V, Ö ve son olarak J harfini öğreneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parmaklarımı temel sıra tuşlarına koyuyorum. Ü ve T harflerimiz boşta kalacak şekilde. Sol elimin işaret parmağıyla C harfine basıyorum arkadaşlar. Hemen bir aşağı kaydırıyorum. Hafif sağ yapıyorum. C boşluk, C boşluk, C boşluk, C boşluk, C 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 boşluk, C C boşluk, C C C boşluk.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Evet arkadaşlar, ikinci harfimize geçiyorum. Ee, sol elimizin hemen orta parmağıyla bir aşağı kaydırıyorum. Hemen hafif gene sol yapıyorum. Bir aşağı kaydırıyorum. Şöyle elimin parmaklarını kaldırayım. Basarken V. Bakın. V. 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 Şimdi bir de temel sıra tuşlarına koyarak deneyeyim. Bakın hemen kaydırdım. V boşluk, V boşluk, V boşluk. Hafif sağ yapıyorum. Bir aşağı kaydırıyorum. V boşluk, V boşluk, V boşluk, V boşluk, V boşluk, V V boşluk, V V boşluk, V V boşluk, V, V, boşluk. V, boşluk. V, boşluk. V, boşluk. V, V, boşluk. V, V, boşluk. V, V, boşluk. V, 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 boşluk. V, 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 boşluk. V, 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 boşluk. V, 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 boşluk. Tabii ben parmaklarımı kaldırdım. Siz daha iyi görebilirsiniz diye. Yoksa parmakları kaldırmadan daha rahat yazabiliyoruz.
Kryptonite desire set my heart afire.
Evet, bir diğer harfimiz sol elimin yüzük parmağıyla Ö harfi. Ö harfine basıyorum. Sol elimin yüzük parmağıyla Ö. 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 Yine hafif sağ alt parmağımı kaydırıyorum. Ö. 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 Boşluk. Ö. Boşluk. Sol elimin yüzük parmağı. Ö. Boşluk. Hafif sağ alt. Ö. Boşluk. Ö. Boşluk. Ö. Ben parmaklarımı kaldırıyorum çünkü siz e, rahat görebilirsiniz diye. Ö. Boşluk. Ö. Boşluk. Ö. Boşluk. Ö. Boşluk. Ö. Boşluk. Ö. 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 Boşluk. Ö. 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 Boşluk. Hem parmaklarımı kaldırarak hem de parmaklarımı kaldırmadan yapıyorum. Ö. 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 Boşluk. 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 Ö. Boşluk. Ö. Boşluk. Ö. Ö. Boşluk. Ö. Ö. Boşluk. Ö. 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 Boşluk. Ö. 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 Boşluk. Evet, bugünkü son harfimiz sol elimin serçe parmağı J. Bakın J. Sol elimin serçe parmağı J.
J. Yine hafif sağ alt. Serçe parmağımı hafif sağ alta kaydırıyorum. J boşluk. J boşluk. J boşluk. J boşluk. J boşluk. Elimi bir kaldırıp bir kaldırmadan yapıyorum. Ama asıl olan sizin elinizi kaldırmadan e, tuşlara basmanız. J boşluk. J boşluk. J boşluk. J boşluk. J boşluk. J boşluk. J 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 J J boşluk. Tabii siz şu an görmüyorsunuz. Bir de parmaklarımı kaldırarak yapayım. J J J boşluk. J J J boşluk. J J J boşluk. Ve olması gerektiği gibi J J J boşluk. J J J boşluk. J J J boşluk. Sol elimin serçe parmağını hafif sağ alta kaydırarak basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, isterseniz e, bugüne kadar öğrendiğimiz ve e, bugün öğrendiğimiz harfleri de içine katarak e, kelimeler türetelim. Evet, parmaklarımı olması gerektiği gibi temel sıra tuşlarımın üzerine yerleştirdim. Ü ve T harflerim boşta. Hangi harfleri öğrenmiştik? C boşluk, V boşluk, Ö boşluk ve J harflerini bugün öğrenmiştik. Evet, başlayabiliriz. Can, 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 cam, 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 Cem, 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 Ca, mi, ca, mi, ca, mi.
Ca, Fer, Ca, Fer, Cafer. E, C, E, C, Ece. Canlı, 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 Canlı. Ni, C, Ni, C, Ni, C, Nice. Vatan, Vatan, Vatan. Ta, van, Ta, van, Tavan. Av, av, av. Avcı, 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 avcı. Ve, dat, ve, dat, Vedat, Vedat. Yavan, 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 yavan. Ö, mer, ö, mer, Ömer. Ö, mür, ö, mür, ö, mür, ömür. Kö, mür, kö, mür, kö, mür. Kömür, kömür.
Tü, mör, tü, mör, tümör, tümör. Ö, demiş, ö, de, miş, ödemiş, ödemiş. Ördek, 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 ördek. Görgü, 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 görgü. Jole, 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 jole. Joker, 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 joker. Jale, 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 jale. Ajda, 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 ajda. Kolaj, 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 kolaj. Ja, pon, ya, ja, pon, ya, ja, pon, ya, Japonya, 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 Japonya. Ja, M, I, K. J, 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 M, I, K. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.